Fareli Köyün Kavalcısı. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda Hamelin adında renkli evleri, neşeli insanları olan bir kasaba varmış. Bu kasabada herkes mutlu mesut yaşarmış. Ama bir gün kasabaya fareler doluşmuş. Küçük fareler, büyük fareler, gri fareler, siyah fareler. Her yerdelermiş. Evlerin mutfağına girer, ambarlardaki yiyecekleri kemirirlermiş. İnsanlar çok üzülmüş. Ne yapacağız şimdi? Bu fareler hiç gitmiyor. Kasabanın başkanı, kim bu fareleri buradan uzaklaştırırsa ona çok büyük bir ödül vereceğim demiş. Bir sabah kasabaya garip görünümlü bir adam gelmiş. Üzerinde rengarenk kıyafetleri, elinde parlak bir kaval varmış. Ben bu fareleri götürebilirim demiş. Başkan da kabul etmiş. Tamam, fareleri götür, sana ödülünü vereceğiz. Kavalcı adam kavalını çalmaya başlamış. Çaldıkça o tatlı melodi tüm kasabaya yayılmış. Fareler o kadar çok sevmiş ki bu sesi, pıtır pıtır dışarı çıkmışlar. Kavalcı yürümüş, fareler de arkasından gitmiş. Onları nehre kadar götürmüş ve şap diye suya atlamışlar. Hepsi gitmiş. Kasaba halkı sevinçten havalara uçmuş. Ama işler burada bitmemiş. Kavalcı ödülünü istemiş. Fakat başkan sözünü unutmuş gibi davranmış. Biraz kaval çaldın diye sana bu kadar para veremeyiz, demiş. Kavalcı çok üzülmüş. Sessizce oradan uzaklaşmış. Ama ertesi gün geri dönmüş. Bu kez başka bir melodiyle kavalını çalmaya başlamış. Ama bu defa fareler değil, çocuklar kavalın peşinden yürümeye başlamış. Minik ayaklarıyla, gülerek ve şarkı söyleyerek adamı takip etmişler. Ormana gitmişler. Bir dağın eteğindeki gizli bir kapıdan içeri girmişler. Ve kapı kapanmış. Kasabanın çocukları o gün bir daha geri dönmemiş. O günden sonra herkes verdiği sözleri tutması gerektiğini öğrenmiş. Çünkü verilen sözler çok kıymetlidir. Masal bitti, gökyüzü yıldızlarla doldu. Sözünde duran herkesin kalbi de tıpkı bu masal gibi tertemiz olurmuş.